Hendeyi kapatmaya giden devlet Kürtlerle Türkler arasında çukur açtı. İnanılmaz bir çukur açtı. Şu an bugünkü sağlık personelinin ölümü, SES Cizre Şube temsilcisinin ölümüyle beraber bir kez daha kanıtlandı ki artık maalesef Kürtlere yönelik kadim, tedip ve tenkil politikası, yani ezme, bastırma ve yok yani göç ettirme politikasının modern anlamda uygulanışıyla karşı karşıyayız. Hendeyi açanları imha etmek adına, sözde imha etmek adına ilçelerin, büyük büyük ilçelerin, Cizre'nin, Sur'un, işte Mardin ilçelerinin topluca karartıldığı bir döneme girdik. Yani dolayısıyla biz bugün kabusun son günündeyiz.
Tartışma konusu ama burada da bir ayrılık yakalanamadı tabanlar açısından. Çünkü biz birbirine geçmiş tabanlardan bahsediyoruz burada. Şimdi şuradan da bakmak lazım. Ben dershaneye gittim ve Hizmet Hareketi'nin dershanesine gittim. Orada ne kadar özverili insanların çalıştığını biliyorum ve 28 Şubat sürecinde gittim. Ben mesela Hizmet Hareketi için nasıl bir sosyal mobilizasyon alanı olduğunu biliyorum dershanelerin. Bu anlamda yani sadece maddi değil manevi değeri olduğunu da biliyorum ve bunun sebeplerini anlayabiliyorum. Ben şunu arzu ederdim, bu dönüşümü biraz daha zamana yayılmasını arzu ederdim. Bu anlamda daha sancısız belki geçişi de belki sağlayabilir.